Evet sevgili izleyiciler, öncelikli gündem başlığımız tüm dünyada olduğu gibi koronavirüs. Vaka sayısı arttı. Tabii vaka sayısı arttıktan sonra özellikle şunun da altını çizelim. Türkiye'de sosyal yaşamın her alanına ilişkin önemli önlemler alınıyor devletin her kurumu tarafından. Üzerimize düşen bireysel görevler var, toplum olarak yapmamız gerekenler var. Ama tabii bu süreçte ne yapıp ne yapmamız gerektiğini bir kez daha konuşmakta fayda var. TGRT Haber'de bu ekranlarda sizlerle paylaşıyoruz. Tabii bu virüsün bulaşma süreci, bulaştıktan sonra ortaya çıkan bulgular, ne yapmamız gerektiği, özellikle çocuklar ve kronik rahatsızlığı olanların bu süreçte neler yapması gerektiğini konuşacağız. Kardiyoloji uzmanı Sayın Doktor Hamit Çelik'le. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Şimdi hocam tabii şu önemli, artık hem bireysel hem toplumsal olarak yapmamız gerekenler var. Türkiye bu konuda ciddi anlamda önemli tedbirleri hayata geçirdi.
Evet.
Şimdi kişisel hijyen anlamında artık bir parça ne yapmamız gerektiğini biliyoruz.
Biliyoruz, evet.
Ama şunu da şimdi son açıklanan raporlar da var. Onlar biraz ürkütücü açıkçası.
Hı hı.
Tabii biz bu yayınları yaparken amacımız elbette felaket tellallığı yapmak değil ama olanı biteni, özellikle bilimsel raporları, resmi ağızdan gelen açıklamaları paylaşmak çok önemli.
Evet, evet. Hı hı. Onlar,
Biliyorsunuz ortalıkta gerçekten dolaşanların haddi hesabı yok.
evet,
Yani itibar edilmemesi gereken bilgiler noktasında.
evet, evet,
Hocam bir bize anlatır mısınız? Bulaşma süreci nasıl bir süreç?
evet. Şimdi koronavirüsü şu ana kadar şunu biliyorduk. İşte solunum yoluyla bulaşıyor, onu biliyoruz. İşte bir kişi koronavirüs taşıyorsa konuştuğu zaman karşıdaki üzerine tükürük saç parçacıklar gittiği zaman onunla ağza direkt bulaştığı zaman ya da buruna geldiğinde ya da göze geldiği zaman o saçak tükürük parçacığıyla direkt bulaşıyor. Ya da elbisenin üzerine geldi. Elinle ağzına götürürsen yine bulaşıyor. Bunu da biliyoruz. Ama şimdi Çin'de gelen veriler öyle bir rapor geldi ki işte bir örnek vermişler. Raporda anlatılmış bir şekilde 4,5 metre uzakta maskesiz birine de koronavirüs taşıyan biri bulaştırabiliyor.
4,5 metrelik bir mesafe.
Metre uzaktan.
Hocam mesela benim durduğum alanla
Yani bunda şunu gösteriyor. Yani ben şu anda koronavirüs olsam size bulaştırma riski yüksek. Bulaştırabiliyorum o rapora göre. Bu da gösteriyor ki virüs havada da kalıyor. Artık havada da kalabiliyor. Şu ana kadar kalmıyordu diye biliyorduk. Virüsün partikülü büyük olduğu için havada pek kalmıyor.
havada da kalabiliyor.
Ki yine o raporda otobüsteki o koronavirüsü bulaştıran kişi işte 4,5-3,5 metre uzaktakilerine maskesiz olanlara bulaştırmış, maskeli olanlara bulaştırmamış. Yani bulaşmamış. Yarım saat sonra iniyor, bir başkası biniyor maskesiz ve onda da koronavirüsü tespit ediliyor. O da evet, yani bu da bildiğimiz yarım saat, belki bir saat, belki 2 saat de olabilir.
O zaman bir yarım saat kadar da havada tutunma da bildiğimiz. Evet.
Şimdi bu da riski daha da arttırıyor. Yani koronavirüsü yayıldıkça daha özelliklerini öğrenmeye başlıyoruz. Ama şunu kesinlikle biliyoruz. Eğer vatandaş koronavirüsü ise Yanında oturuyorsa, yanında birileri oturuyor ve maskesizse bulaşıyor. Bu bunu gösteriyor.
Evet.
Eğer birebir konuşmuşsan, birebir konuştuğundan o tükürük parçacığı üstüne geldiği zaman vücudun üzerinde koronavirüsü var demek. Bir tükürük parçacığının içinde 100.000 tane virüs vardır. Sen o tükürük parçacığı elbisenin üstüne gelmişse onunla temas edip elini ağzına götürürsen elin aracıyla ağzına bulaşır ve enfeksiyon başlar. Gözüne götürürsen gözde de başlar, buruna da götürürsen burunda da başlar. Bulaştırma şekli ve şimdi de havada varsa havada da solunursan, maskesizsen o da bulaştırır.
O zaman hocam almamız gereken önlemlerin, yani Çin'den gelen bu bilim kurulu raporuna göre almamız gereken...
Böyle bir... Şimdi önlem şudur. Bir kez herkes maske takacak. Bu kesin. Yani o otobüste bir kişi maskesizlere bulaştırmış, temas olmadığı halde maskeli olanlara bulaşmamışsa o zaman herkes maske takacak, en azından havadaki partiküllerle bulaşmasın. Bir diğer de temas varsa zaten sık sık el yıkanmalı, onu da biliyoruz.
Evet, onu biliyoruz hocam.
Dışarı çıktık kalabalık ortamda kimde virüs olduğunu bilmiyoruz. Eve gittiğimiz zaman üstümüzü başımızı çıkarıyoruz, sıcak duşumuzu <laughs> alıyoruz, elimizi yüzümüzü yıkıyoruz, elbiselerimiz olduğu gibi çamaşır makinesine atıyoruz.
Değiştiriyoruz, yıkıyoruz. Evet hocam.
Ve virüsün 27 derecede güneş ışığında öldüğünü de biliyoruz.
Bu hocam bu şey mi yani bunun ha tabii.
Evet. Yani bu kesin değil aslında. Şu anda geçmiş yönlere, geçmişteki koronavirüslere dayanarak, korona ailesine dayanarak söylenen bir bilgi.
Çünkü şöyle de denildi. Ha, denildi ki hani sıcak havalarda bu virüsün yok olacağı çok iyimser bir tutum denildi yani net olmamakla beraber.
Bu kesin değil. Yok, kesin değil. Yani bu kesin değil. Yani şu anda Suudi Arabistan'da vaka var. Suudi Arabistan'da vaka varsa orada belki 30 derece vardır sıcaklık şu anda.
Evet.
Ama vakalar oluşuyor.
Hocam bu maske meselesi dediniz ya, şimdi gelen o Çin'den gelen o tabii süreç geçtikçe biraz daha bulgular aslında detaylandırılıyor.
Evet.
Dolayısıyla biz işte günlük rutini yaparken sosyal ortamlarda örneğin bir toplu taşıma aracına binmesek dahi maske, o zaman maskeyi takacağız artık.
Maskesizsen bulaşıyor. Bulaşıyor. Bu rapora göre bulaşıyor. Maske şart yani.
Yani aslında bu rapordan sonra biraz daha mı yön değiştirdi artık alınacak tedbirler noktasında da?
Daha değişiyor. Yön değiştirir. Evet. Çünkü zaten Çin bunu yaşamış ve bunu bilim kurulu raporu bu. Yani dünya tek örnek verebilecek yer.
Gel.
Çünkü ilk vakaların yaşandığı yer. Bunun sonucuna göre havada da yayılıyor. Bundan dolayı maske mecbur. Bulaşmasını istemiyorsa maske bir kez ha maskeyi taktın bulaşmaz mı?
Maske
Temas varsa birebir bulaşır. Ya da o koronavirüsüyle yakında konuşmuşsan bir metre mesafede belki o en çok salgı ya.
üstümüze sil.
Evet.
Evet.
Solunum saçakları üzerine gelmişse elbisenin üzerine bulaşır. Sen de o elbisenin üzerine gelen yere elinle temas edersen eline bulaştırırsın. Elini de ağzına, burnuna, gözüne götürürsen kendine bulaştırmış oluyorsun.
Şimdi hocam evde kalmak, yani o kişisel izolasyon denilen süreç, aslında onu da biraz aktarmanızı rica edeceğim.
Evet. Hı hı. Evet.
Şimdi bu tam olarak ne anlama geliyor? Evde kalmak evet ama bizim gibi örneğin...
Şimdi ama bunun için şu önemli. İlk önce bir virüsün süreci nasıl?
Tamam hocam ona.
Virüs birinci gün aldın virüsü. Ağızdan aldın. Ağızdan Boğazına gelene kadar yaklaşık 1-2 gün alıyor. Boğaza geldikten sonra hafif bir kuruluk hissi oluşturuyor. Daha sonra yavaş yavaş solunum yoluna iniyor. Solunum yoluna inmeye başladığı anda bu 3. gün oluyor. 3. 4. gün tahmini tabii. 3. 4. günde kuru öksürük başlıyor.
Evet.
Kuru öksürük başlıyor. Daha sonra tam akciğerlerine indiği zaman beraberinde nefes darlığı başlıyor. Bakın boğaz kuruluğu, kuru öksürük, nefes darlığı.
Kuruluğu.
Daha sonra nefes darlığı başladığı zaman artık yavaş yavaş vücut virüse karşı savaşmaya başlıyor. Antikor oluşturmaya başlıyor. Tepki veriyor ve bu sırada da bir ateş oluşur. Sıralama yani 5. 6. gün bu. Ateş oluşur. Ateş oluşmaya başladığı zaman artık vücut virüsle savaşıyor. Daha sonra bununla ateş oluştuktan sonra artık bildiğimiz nezle bulguları oluşur. Burun akıntısı oluşur, ateş oluşur ve vücudun her tarafında ağrılar oluşur, halsizlik yapar. Bu artık virüs vücuda yayılmış, vücut savaşmaya başlamış. Ve ateş çıkıyor. Ateş, eğer virüs kişi ateşli çıkıyorsa artık vücut savaşıyor.
Tamam hocam.
Eğer bu süreçte artık yavaş yavaş eğer kendi bir kronik hastalığı yoksa da yavaş yavaş virüs kişideki bulaşma riskini azaltıyor. Yani bulaşması gitgide azalıyor.
Peki hocam şimdi ekleyeceğiniz varsa onu...
Hı hı. Şudur, şimdi birinci gün virüsü aldık ama hangi gün aldık bilmiyoruz.
Aha. Tamam. Bilmiyorum.
Sonuçta bir 14 gün gibi bir süre var.
Bilmiyorum.
Birinci gün virüsü aldığımız zaman sadece şu, kendinden şüpheleniyorsan, bir kalabalığa girdin, virüslü olma ihtimali ya da temas oldu, öğrendin. Yapacağın hemen direkt eve gidiyorsun. Bir kimseye yaklaşmadan 14 gün boyunca evde kalıyorsun. Maskeyi kesinlikle takıyorsun ki kimseye bulaştırmayasın, aile koruyasın.
Karantinada tutuyoruz kendimizi. Aile fertlerinden de evet. Ha.
Eğer bu süreci çoğu kişi hafif semptomlarla atlatıyor. Ama kronik bir hastalığın varsa, kalp yetmezliği, akciğer hastalığın, böbrek yetmezliği, kanser ya da bir sistemik bir hastalığın varsa bunu evde geçiremezsin. Mutlaka bir sağlık kuruluşuna gidip başvurmak zorundasın.
Hocam şunu hemen soracağım. Hafif semptomlarla atlatıyor kimileri dediniz ya.
Evet.
Yani o evdeki karantina, yani kendimize göre kendimizi evde izole ettiğimiz süreçte de bunu atlatma durumu mu söz konusu? Yoksa o süreci...
Ama bu atlatırsın, hafif semptomlarla atlatabilirsin.
Ha.
Şu şimdi öyle bir durum ki şimdi virüste şüphelendin, ya sağlık kuruluşuna gidip başvuracaksın, test yaptıracaksın, o da var.
Evet hocam. Evet.
Ya da ya oraya kadar gittiğin zaman çevrendekilerine bulaştırma imkanın var.
Evet, bir de o var.
Süreci var, o da bir tehlike.
En sağlıklısı eğer herhangi bir hastalığın yok, 40 yaş ya da 50 yaş altındaysan bir odaya, eve gir, evden dışarı çıkma, kimseye de bulaştırma. 14 gün bekle. Zaten ateşin, hafif ateşin olacak, öksürün olacak, nefes darlığın olacak. Normal bir gribal bir enfeksiyon gibi atlatırsın.
Ama baktık geçmiyor.
Ama az önce saydım, geçmiyorsa zaten gitmek zorundasın. Ya da kronik bir hastalığın varsa direkt sağlık kuruluşuna gitmek zorundasın.
Direkt.
Yani eve kendini kapatma, sıkıntısı büyük olur.
Şimdi hocam aslında onu soracaktım ama o izolasyon meselesini anlattınız.
Hı hı.
Şimdi evde evet, yani evde kalabilenler bu süreçte en önemli şey o.
Hı hı.
Yani sosyalleşmemek adına evde kalanlara tamam peki ama işte çalışmak durumunda olan, dışarıya çıkan, bir şekilde o sosyal hayatın içinde olanlar için maske önemli dedik.
Sosyalleşmemek, evet. Maske önemli, evet.
Hocam bununla birlikte de yine yapılması gereken birkaç şeyi bize söyleyin.
Evet, birincisi maskeyi, tamam maske kesin.
Tamam, taktık.
İkincisi her temas ettiğinizden sonra elinizi yıkayın. Her temastan sonra mümkünse gün içerisinde elinizi ağzınıza götürmeyin. Çıplak eli ağza götürmek bir bilinç altında olduğu için eğer elinize eldiven takarsanız eldivenle kolay kolay yabancı bir cisim olduğu için yüzünüze temas şeyin alışkanlığınızı zayıflatır, götürmez.
Evet, tamam.
Ondan sonra yani şüpheli durum olursa ancak sen daha detaylı alırsın.
Anca değil mi şey yapabiliriz.
Yapacağın el yıkama, temaslarda, kalabalık alanlarda uzak, evet.
Kişisel yine hijyene, işte üstümüzü başımızı sık değiştirip yıkamak.
Ama eğer araç kullanıyorsanız, onu söyleyeyim özellikle.
Ah, evet hocam.
Araç kullanıyorsunuz, araçta hapşırabilirsin, salgın akabilir, direksiyonda olabilir bu. Götürüyorsun bir parka bırakıyorsun, otoparkçı alıyor başka yere bırakıyor. Eğer sen infekteysen, otopark bırakmışsan otoparkçı direksiyonu eline veriyor, o kapıyor, o başka bir araca, o başka bir araca.
Eyvah.
Bu çok mümkünse araç kullanmasınlar ya da otoparka bırakmasınlar, kendileri kullansın. Ya da aracın temizdir, sıkıntı yok, bir başka koronavirüsü araç gelmiştir. Otoparkçı senin aracını kullandığı için senin aracına da bulaştırmış olur.
Ya da hocam birçok kişinin kullandığı araca biniyor olmak da aynı riski barındırıyor.
Evet, zincirleme gider ya. Aynı zincirleme gider. İkincisi bir diğer sıkıntı da para. Parayla bulaşma. Onun önüne nasıl alınır bir çözümü ben aklıma gelmiyor ki kimsenin aklına gelmez.
Evet.
Ancak şunu diyorum. Siz alışverişe çıktınız, para üstü aldınız, para verdiniz. Yapacağınız şu. Ellerinizi yıkayın, getirdiniz, paralarınızı cebinizde çıkarın.
Tamam.
Ya da pantolonunuzdaysa ya da çantanızdaysa ya cüzdanınızdaysa götürün 7-8 saat kimsenin ulaşmayacağı ya da elinizin değmeyeceği bir yere bırakın, 7-8 saat sonra onunla temas edin. En azından virüsün 7-8 saat dışarıda saat sonra öldüğünü biliyoruz. En azından onun tedbirini almış oluruz.
Hocam bir de bu çocuklar ve az önce bahsettiniz ama kronik rahatsızlığı olan kişilerle alakalı söyleyecekleriniz önemli.
Evet. Şimdi şu zamanımız var mı? Bir şey olmaz.
Var hocam, var, buyurun.
Şimdi virüsü aldık. Ağızdan başlıyor. Ağızdan ilk ağza girdiği zaman yavaş yavaş yayılır.
Bizim burada yapacağımız bu virüs ağızdayken nasıl öldürebiliriz? Bu virüste kurtulabiliriz.
Tamam.
Bu ağız hijyeni dediğimiz ya da ağız dezenfeksiyonunu nasıl sağlarız? Bunda birincisi herhangi bir alkolik bir şey içemiyoruz tabii dezenfeksiyon olarak. Gargara yapabiliyoruz.
Evet hocam.
Bu hani diş sağlığı için kullandığımız gargara. Bunu yapabiliriz. Yapacağımız şu, bol bol sıcak su içmek.
Sıcak su.
Virüsümüz, evet, ikinci, üçüncü günde sıcak su, limonlu sıcak su, limon tuzu. Bu virüsü öldürür. En azından virüsün boğazımıza doğru ilerlemesini yavaşlatır.
Engeller.
Evet. Bir de yiyeceklerde kükürtlü kayısı. Bakın kükürtlü kayısı, kükürt biliyorsunuz eski dönemlerde dezenfeksiyon için kullanılırdı. Kükürtlü kayısı faydalı. O da kayısı, evet, o ağız içerisinde dezenfeksiyon sağlar.
Kükürtlü kayısı.
Virüsü öldürür kükürdün kendisi. Aynı zamanda kayısıda da A, D, K ve C ve E vitamini çok zengin bu vitaminlerden ve vücudun bağışıklık sistemini arttırır. Özellikle A vitamini çok fazla olduğu için bağışıklık sistemini arttırır ve eğer enfekte de olsan en azından vücudun virüsle savaşma gücünü arttırmış olursun. Ve yine kayısıdaki bulunan beta karoten denilen bir madde, o da bağışıklık sistemi güçlendiriyor.
Hı hı. Tamam hocam.
Bu aynı zamanda da virüsün boğazdan hani
Aşağı inmesini.
mukozaya geçmeden virüsün tekrar bağırsak sistemlerinden ilerlemesini sağlar. Zaten virüs bağırsak sistemine düştüğü zaman bağırsak sisteminin içerisindeki asitlerden dolayı virüs yaşamıyor.
Yaşamıyor.
Bunu sağlarsın. Bir de yine potasyum kloromat denilen tuzlar var. Bakın onlar hem dezenfeksiyon özelliği gösterir hem de vücut direncini arttırır.
Potasyum kloramat.
Klomat. Evet, bu da tuzlardır. Bu da hem ağız içerisinde dezenfeksiyon sağlar hem de vücut direncini çok arttırır. Eğer hani ağızdaki işte enfekte oldu, enfekte olduktan sonra vücut direncini artarsa hafif semptomlarla atlatabilirsin koronavirüsünü. Bunun için potasyum klorat, kalsiyum sülfür tuzları bu
Hı hı. Hocam kalsiyum sülfür tuzları dediğiniz dışarıda marketlerde bu.
yok, bu özel yapım, yani kimya laboratuvarlarında yapılan bir tuzlardır.
Tamam.
Eczanelerde bulunur.
Hı hı.
Bunu kullansınlar. Bunlar faydalı tuzları.
Kalsiyum sülfür tuzları. Tamam.
Özellikle kükürtlü kayısı bunun.
Evet.
Bir de C vitamini de çok yüksek olduğu portakal suyu, portakal kabuğu, mandalina, bunları tüketsinler bol bol. Ve en çok da sıcak su, sıcak su ve sıcak çay, limonlu sıcak çay.
Limonlu sıcak.
Bunu yaptığımız zaman bununla en azından boğazımıza kadar giden süreçte virüsü öldürmüş oluruz. Yani virüs eğer Soluk borusuna indikten sonra yapılacak artık bir şey yok.
Bunlar önemli hocam.
Artık virüs vücudun enfekte olacak.
Ama buradayken en azından engellemek adına yapılacaklar var.
Ya evet. Evet. Vücut soluk borusuna indikte akciğere iner. Akciğere indiği zaman yaptığı durum nedir? Bütün akciğeri infekte eder. Bütün akciğeri infekte ettiği zaman akciğerlerdeki alveoller dediğimiz hava kesecikleri var. Onların kasılmasına bozuyor. Kasılma şu şekil kasılırlar. Hava alır verirler. Onların kasılması zayıflar. Zayıfladığı zaman işte kişi kendini boğulmuş gibi hisseder. Ve en çok da zaten solunum yetmezliğinden dolayı hastaları kaybediyoruz koronavirüsünde. Bundan dolayı da eğer kronik bir akciğer hastalığın yoksa, ne? Astımın yoksa, koha yoksa, kalp yetmezliğin yoksa bunu büyük ihtimalle atlatırsın. %90 atlatırsın. Ama bu hastalıklardan biri varsa mutlaka bir sağlık merkezine gidip destek tedavisi alman gerekiyor.
Şimdi hocam işte hem 60 yaş üstü hem bu kronik rahatsızlıklar varsa ve böyle bir durum oluştuysa, oluşmadan önce de özellikle o yaş grubundakilerin dışarıya çıkmaması, temas halinde bulunmamaları, yani günlük rutin içinde bir...
Evet. Hı hı. Aslında nedir?
Hocam onları da söyleyelim.
Şimdi Çin bütün tedbirleri aldı ama dünyaya bulaştırdı.
Evet.
Biz bütün tedbirleri alacağız ama yine herkese bulaştıracağız.
Herkes de çok hocam, herkese mi?
Bu kesin yani. Öyle olsaydı Çin çok sert tedbirler aldı ama dünyaya yayıldı. Yani şunu yapalım, bunu yapalım. Biz sadece süreci uzatalım. Belki aşısı çıkar. Belki sıcak havalarda virüs kendiliğini sonlandırır. Biz buna çalışıyoruz. Temel mantık nedir? Temel mantık şudur virüslerde. Bugüne dek virüsün herhangi bir aşısı bulunmaz. Virüsle mücadele çok kolay değildir. Bakteriler gibi değildir. Yapılacak şu kontrollü bağışıklık sistemi. İngiltere'nin yaptığı. İngiltere artık kontrolsüz bağışıklık, sürü bağışıklık sistemi yapıyor.
Ne demek hocam kontrollü bağışıklık sistemi?
Sürü bağışıklık sistemi bir şey yapmıyorsun, bırakıyorsun. Domuz gribi gibi herkes enfekte olsun. Kendi kendine virüs geçsin. Atlatan atlatır. Koronavirüsünde de aslında durum aynı ama koronavirüsünde bu kronik hastalıkla olanlar ve 60 yaş üstünde olanlarda %3-4 ölüm gerçekleşiyor.
Ama tabii hocam yani biz yine önlemlerimizi alalım da hani bulaşsın atlatan atlatır.
Sıkıntı burada. Biz ama bugün siz ne kadar önlem ben alsam alayım. Siz iyi önlem almadıktan sonra hiçbir anlamı yok.
Ha, tabii bir de öyle bilinçsizce tabii bir de o var hocam.
Türkiye her türlü önlemini alsın, Suriye almadıktan sonra hiçbir önlemi, anlamı kalmaz. Yani sonuçta bulaşacak herkese. Bu kesin. Bu bulaşmayı en azından en az hasarla nasıl atlatabiliriz? Ve bunun yanında aslında bulaş da önemli değil de biz sağlık koşullarımızı çok iyi hazırlayalım.
Sağlık malzememiz yeterli olsun, kadromuz yeterli olsun, ekipmanımız tam olsun. Kronik hastalığı olanlar, yaşlıları iyi bir tedaviyle ölümlerini en aza nasıl indirgeyebiliriz? Onun üzerinde durmamız gerekiyor.
Bir de kişisel olarak anlattığınız kadarıyla bağışıklık sistemimizi ciddi anlamda diri ve iyi tutmamız lazım hocam.
Da, evet, iyi tutmamız gerekiyor. Bir de o. Şimdi
Son bir cümle alayım hocam.
şimdi ben kalp hastası olanlara, ben kardiyoloji uzmanı olarak kalp hastası.
Tamam hocam.
Şimdi kalp hastası koronavirüsünden nasıl etkilenir? Özellikle kalp yetmezliği olanlarda virüsler kalp duvarına girerek kalp duvarında viral miyokardit dediğimiz tablo oluşturur. Miyokardit tablosu nedir? Kalbimiz normalde böyle kasılır.
Tamam.
Miyokardit olduğu zaman kalbin kasılması zayıflar ve kalp yetmezliği tablosu oluşur. Kalp yetmezliği olanlar zaten böyle kasılıyor. İyice kalp duvarları zayıflayacak ve kalp yetmezliğinden dolayı hastalar kaybedilebilir. Onun için kalp yetmezliği olanlar, akciğer yetmezliği olanlar mutlaka kendisini takip eden hekimine gidip iyi bir tedavisini tekrar da düzenlesinler. Bağışıklık sistemini arttırıcı ilaçlar, takviye ilaçlar alsınlar ve mutlaka hekimiyle iletişim halinde olsunlar. Ben bunu öneriyorum özellikle.
Hocam özellikle biraz önce saydığınız örneğin bağışıklığı da güçlendirmek adına işte kükürtlü kayısıdan bahsettik vesaire.
Evet, kükürtlü kayısı.
Ha, şimdi o kronik rahatsızlık da tabii o ayrı bir şeydir yani.
Onlar bize zaten özellikle onlar kalp yetmezliği, akciğer hastalığı olanlar kullansın.
Ha onu.
Çünkü onların bağışıklık sisteminin daha güçlü olmasına ihtiyacı var.
Tamam.
Sağlıklı insan bir şekilde atlatabiliyor.
Tamam hocam, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Çok kıymetli bilgiler paylaştınız.
Sağ olun.